Evet, MiSide'ın ikinci bölümündeyiz. Ve bu bölümde çok farklı bir şey oluyor arkadaşlar. Çok farklı, çok izle. İzle sadece.
Mita?
Aa bak.
Buraya nasıl geldin sen?
Sen Mita'sın değil mi? Ama sende bir değişiklik var.
Görüyorum ki dikkatlisin ve haklısın.
Haha.
Çalıştığın Mita ben değilim. Dikkatli olmalısın. Onun sinsi bir planı var.
Allah Allah.
Ha? Nasıl yani?
Açıklamak için zaman yok. Bu işe yararsa sana her şeyi anlatacağım. Koltuğun yanındaki anahtarı getir.
Ama...
Sorularını sonraya sakla.
Koltuğun yanındaki anahtar. Aha burada. Al abi. Al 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 al.
Al bu yüzüğü.
Hı?
Hı?
Buradan çıkmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Aa bu yüzük masadaki yüzüktü ilk bölümde.
O zaman tak şunu. İşe yarar bir alet. İleride muhtemelen ihtiyacın olacak.
Aldım, taktım abi. Sana güveniyorum Mita. Hapisteki Mita. İki tane Mita oldu.
Peki, bu arada ben
Ha? Oğlum korkuyorum.
Ben...
Yapmayın kayamaya. Zalim ve korku.
hala tam olarak yukarıda ne gördüğümü anlamadım. O Mita beni öldürmeye mi çalışıyordu?
Öldürmek mi? Senin için aklında sandığından çok daha kötü bir son hazırlamış gibi. Acele etmen gerek.
Şimdi ne yapacağız?
Şu konsolu gördün mü? Al onu.
Gördüm. Aldım. Aa biri Mita.
Bu bir video mu? O yanındaki kim?
İzlediğin şey şu an gerçekleşiyor. O başka bir oyuncu.
Canlı yayın.
Mita onu kullanıyor. Seni de bir kartuşa dönüştürmeyi deneyebilir.
Buradan acilen çıkmam gerek.
Şerefsiz.
Senin de öyle.
Evet, çıkmalıyız.
Yani diyorsun ki oyuncuyu kullanıyor. Kartuşu çekersem ne olur peki?
Bu büyük ihtimalle kartuşa geri alınamaz bir hasar verir.
Bu da oyuncunun...
Öleceği anlamına gelir.
Haydi.
Kapatırsam ne olur ki?
Aslında işe yarayabilir. Denemeye değer. Kırmızı bir tuş var. Gördün mü?
Gördüm.
Buldum.
Ona bas.
Bastım, bastım.
Eyvah! Saklan!
Lan nasıl saklanayım?
Çabuk geliyor. Yüzüğü takip et.
Nereye saklanacağım?
O seni güvenli bir yere götürecek.
Allah. Nedir ne?
Bakalım.
Aa!
Onun nerede olduğunu söyleyecek misin? Neden söyleyeyim? Onu öldürmeyeceksin değil mi? Yani söylemeyi reddediyorsun. Olsun. Meydan okumaları severim. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Bize karşı niye böylesin? Nerede olduğunu bile söylemiyorsun.
Kafayı yemiş, kafayı yemiş.
Ayrıca oyuncuları ne Yapacaksın ki? Oyuncak değiller.
Geliyor kanka, geliyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Kes sesini kukla.
Burada kal diyor oyun. Kananı. Baba ne yapacağım? Ne yapacağım? Bak şurayı gösteriyor ya. Yukarı mı çıkacağım? Aha, yukarı çıktım. Aha, aha. Ananı sikeyim. Çıkış bul. Çık. Aha. Abi neredeyim? Aa, bir şey diyeceğim. Nereye gittiğimin hiç farkında değil. Ananı sikeyim. Aynı yere geliyorum. Buraya girelim. Neredeyim? Şuraya gitmem lazım. Aa, içim bulandı. Şimdi buradayım. Şimdi şuna gideyse. Buna... Abi aynı yerdeyim. Aşağı inelim. Aha tamam, geldim geldim geldim. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Lan sikeyim. Kanki gel gel. Şş, alo.
Merhaba.
Aleykümselam.
Sen burada yeni misin?
Evet.
Yeni mi?
Gerçek dünyadansın, değil mi?
Evet öyleyim. Sen iyi misin?
Sadece topallıyorum. Endişelenmene gerek yok. Bir yıldır buradayım ve gayet iyiyim.
Peki burası neresi biliyor musun?
Sürümler arası boşluk gibi bir şey.
O zaman buradan nasıl çıkabilirim?
Biliyorum diyemem. İstemiyorum da zaten. İhtiyacım yok.
Neden istemiyorsun?
Çok konuştuk. Acelem var. Sevgili Mitam beni bekliyor. Onu bulmam gerek.
Kafayı yemiş, kafayı yemiş, kafayı yemiş, kafayı yemiş.
Dur bekle.
Kafayı yemiş, kafayı yemiş. Delirmiş, delirmiş. Sikeyim bu ne? Allah bu ne?
Bu ne?
Gidin. Hah, gidin oradan. 2. Sen de git. 3. Abi mekanlara bir gel ya. Burası sürümler arası bir boşlukmuş. Bak bir sürü kapı var.
Başardın.
Burası neresi?
Bir oynayayım bakayım azıcık. Çekil ya. Bak sıkıştırıyor beni. Aha baba birinci. Ananı sikerim. Koydum. Beleş.
Şimdi ha, gerçek Mita.
Burada saatlerdir seni bekliyorum. Ve sen gidip bir yarış oyunu oynuyorsun. Neyse, gel şuraya.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Yüzüğü göster. Tamamdır. Al bakalım. Bir şeyleri netleştirme zamanı değil mi?
Neyin ha? Buraya nasıl geldim?
Oyuncu seni buraya getirdi. Büyük bir icat. Sadece bir oyuncu kullanırken yolunu bulabilir.
Sen buraya nasıl geldin?
Fark ettin mi bilmem ama biz konuşalı çok zaman geçti. Ve senin sayende o lanet olası kafesten ve o deliden kurtuldum. Ve bilmeni isterim ki senin aksine ben kolayca sürüm değiştirebilirim tatlım. Evet, çekirdeğe ulaşmamız lazım.
Plandan bahsetmiştim. Ya bu var ya, bu yine deli.
Sezgilerim çözümü orada bulacağımızı söylüyor.
Niye tek başına gitmiyorsun ki? Neden bir oyuncuya ihtiyacın var?
Bir nedenden ötürü Mitalar çekirdek odasına giremiyor. Sadece dışarıdan görebildim. Ama oyuncular farklı. Eminim ki sen içeri girebilirsin. Planı tartışmak mı istiyorsun?
Olur.
Şahane. Doğru.
Lan nereye gidiyorsun?
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası. İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için ona Kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk. İşte bu. Selam. Sen benim yeni oyuncum musun? Adın ne bakalım?
Benim adım...
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun? Ha? Sen de kimsin? Lanet olsun. Sanırım buradaydı. Deli Mita. Dinle hadi. Bizi hatırlamaya çalış. Neyi hatırlayayım? Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor. Beni dinle.
Dinliyorum.
İşler tam olarak plana uygun gitmiyor.
Ne oluyor abi?
Portalı kullanarak yolculuğu milyon kat basit yapmayı planlıyorduk. Ancak Kepi'nin yardımı olmadan çalıştıramayız. Ve birkaç parçası da eksik zaten. Yaramaz olabilir ama aklı zehir gibidir.
Ben hallederim.
Pekala, şimdi ne yapıyoruz?
Bir şey düşüneceğim.
Acaba Deli Mita ona ne yaptı?
Sanırım onu öldürdü.
Öldürdü mü?
Öldürdükten sonra da havalı Mita sıfırlandı. Fabrika ayarlarına geri döndü.
Kapı çalıyor.
Olmaktan iyidir sanırsam. Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor? Bizi öldürmekte anılarımızı sıfırlar mı?
Anıların kesinlikle sıfırlanabilir. En azından kartuşa çevrildikten sonra. Ama senin gibiler öldüğünde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Peki ben kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Geldim.
Ah, henüz kartuş olmamışsın. Yaşayan ve nefes alan bir oyuncusun.
Bu güzel bir haber.
Yay! Sonunda.
Tabii ama şimdi ne yapıyoruz? Bir düşüneyim.
Düşün bakalım.
Planı baştan değiştirmemiz gerek. Bekle bir saniye. Sanırım bir fikrim var. Yüz ver bakalım.
Al.
Evet. Rotayı değiştirmem gerekli.
Aklında bir yol var mı?
Dinle hayatım. Çekirdeğe ulaşmak için diğer sürümlerden geçmen gerek.
Hayatım mı? Ya of.
Tam gaz ileri. Anladın mı?
Anladım.
Ve yalnız mı gideceğim? Ama yolu bilmiyorum ve nasıl gideceğimi de bilmiyorum.
Sana ortam el verdiği kadar, becerebildiğim kadarıyla yardım edeceğim. Yönlendireceğim ve elimden geleni yapacağım. Sonra bir daha konuşuruz.
Tamam. Tamam.
Önce sen biraz kepiyle takıl.
Tamam.
10 dakikaya falan ihtiyacım var.
Sen de takacağım.
Her şeyi duydum. Neler oluyor bilmiyorum. Ama çok ilgi çekici. Kim olduğumu bildiğini varsayıyorum.
Değil mi? Evet. Mitas'ın.
Ben Mita ama diğerleriyle aynı değil anlaşıldığı üzere. Ne demeye çalıştığımı anlıyorsun değil mi? Çünkü bende bu var.
Evet.
İşte çok havalı bir şapka. Ve bum! Şahane eldivenler. Ama hepsi bu değil. Müthiş sevimli bir gitarım da var.
Oo harbi.
Onu çok seviyorum. Çalmamı ister misin?
Evet. Çal.
<laughs> Gel buraya değerlim benim. Tamamdır. Aa, daha iyi bir ses bekliyordum.
Olsun.
Ah, peki.
Olsun.
Hey, sen bayağı enerjiksin değil mi?
Öyleyim. Kesinlikle öyleyim.
Anladım zaten.
Neyse. Hadi gidip eğlenelim biraz.
Heh. Hadi eğlenelim. Ama yapma onu. Nereye gidiyoruz? Hadi. Hadi boş ver hadi. Oo.
Bu bir dans pedi mi? Küçücük.
Dans edelim mi? İlk olarak bir şarkı seç.
Seçelim. Bak bu iyi.
Hadi bununla başlayalım.
Okey. İlk ben başlıyorum.
Hadi. Başla.
Nasıl yapıldığını göstereceğim.
Şöyle duralım. Allah'ım. Eğilme tuşu yok mu? Yoruldun mu?
Ne düşünüyorsun? Benim rekorumu kırabilir misin?
Çok eğlenceli. Ben döneyim, ben döneyim. Kırarım, kırarım, kırarım.
Hadi.
Rekor kırıcı geldi. Tamam hadi. S, A, S, D. Tamam.
Oğlum biz Piano Tiles'tan öğrendik lan bunları. Aa, aa.
<laughs> Patron kimmiş bakalım?
Ya. Puh. Amına koyayım senin.
Bir tur daha atalım mı?
Evet hadi hadi. Evet hadi. Yeterli ya, yok yok.
Hadi hadi. Çok dans ettik.
Gelsene oğlum, manyak mısın lan? Gel.
Ne kadar da
Çantamda bir yerlerdeydi. Bekle bir dakika.
Onunu.
Bunun bir yetişkin oyunu olduğunu biliyorsun, değil mi?
Anlamadım. Arda göremiyorum.
Abi onun envanter ne öyle ya?
Olmuyor mu? Tamam, boş ver. Oynayalım, olur mu?
Hayır.
Hadi.
Hadi ama ne oynadığımızı biliyor musun ki?
Bilmiyorum.
Sayıları gördün mü?
Gördüm.
O sayaç geri sayım bittiğinde sana basıp basmaman gerektiğini söyleyecek.
Tamam.
Yavaş kalırsan ya da erken davranırsan kafana çekici yersin.
Tamam.
Nasıl yani, bana vuracak mısın?
Hadi.
Aman neyse.
Ananı sikeyim. Vurma vurma. Evet.
Az da olsa kendini tutamaz mıydın?
Tamam vuracağım vuracağım.
Acıttı mı?
Sakin sakin.
Hayır.
Ah ah ah. Gel bakayım buraya. <laughs> Sert tabi lan long. Yat bakayım aşağı. Hop hadi bakayım. Ama bu sefer yumuşak vuralım.
Ya yine mi kaybettim?
Yine kaybettin tabi lale.
Acıtıyor mu?
Tabii ki acıtmıyor.
Hop hadi bakalım. Al bunu da sert o zaman. Acıtmıyorsa madem.
Eğlenceli değil mi? Ben de seviyorum.
Evet bir tık eğlendim, bir tık eğlendim.
Sen de artık benim ırz düşmanımsın.
Bu kadar mı?
Ne? <laughs> Ne?
Evet, bu kadardı. Hadi gidelim.
Gel hadi gidelim. Tamam yeter.
Dur, bekle. Oraya bakmasan iyi olur. Sır olarak kalsın.
Ne var ki?
İki kişinin bildiği sır sır değildir. Sırlar saklanmak içindir.
Neyse çekil bakayım önümde.
Teori olmadan.
Bum!
Oyuncu, buraya gel.
Bir hareket. İtiş, çekiş.
Al bunu.
Hadi bakalım.
Maalesef ki doğru. Buradan itibaren şimdilik tek ilerleyeceksin. Burada olan bitenin dibine inmem gerek. Planım kusursuzdu. Ama olduğundan çok daha kötü durumdayız. Neyin yanlış gittiğini çözmem lazım. Ve parçaların nerede olduğunu. Onları bulmaya çalışacağım. Belki portala birlikte gidebiliriz. Ama zaman çok önemli. Deli Mita bundan haberdar. Ve burada kalmak her şeyi riske atmak demek. İyi şanslar. Görüşürüz.
Tabii. Seni bir daha görebilecek kadar uzun yaşamayı umuyorum.
Şu kapıdan koridora yürü.
Nasıl gideceğim?
Bay bay.
Ananı sikeyim.
1.13b. Abi ve 0.93'teyiz. Aa, televizyon. 03. E bu ne? Aynı yere geliyorum. Ey, ses yine değişiyor ya. Oğlum aynı yerdeyim ya. Ama bak burada 04 yazıyor. Ne avradın? Bu ne hocam? İğrençleşiyor ya. Yavaş yavaş iğrençleşiyor. 05'teyiz. Aa bak yazılar yine mi? Yine mi? Aha mesai başladı. 06. Hadi bakalım. Önümüze şimdi bir tane mite çıkacak değil mi? Sen farklısın. Eyvallah reis. Allah. Sen farklısın. O burada. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ses var. Alo. Reis. Televizyon kapandı. Bu ne? Bu ne? Allah! Senin annene irtica edeyim. Bir şeyler. Çok korktum. Hadi çıkış artık. Çıkış. Çıkalım artık. Abo, daha fazla karanlıklaşmaya devam ediyor. Yeter. Allah. Sopa mı? Bu ne ya? Ne bu? 12 değil hocam. Ondan sikeyim. Gel. Aman dayadığımın. <laughs> Ya hayır, ben bu oyunun korku oyunu olmasını istemiyorum. Ben bu oyunun korku oyunu olmasını istemiyorum. Ben Mita ile dövüşmek istemiyorum. Çak! Ben Mita harici her şeyle dövüşmek istiyorum. Ama Mita ile dövüşmek istemiyorum. Biri var mı? Jumpscare yiyecek miyim?
Burun sesi miydi o? Tamam, şurada yiyorum, burada yiyorum, burada yiyorum, burada yiyorum. Yiyorum burada. Yemedim hala. Geldi. Jumpscare geliyor. Jumpscare yiyeceğim. Siz yemeyecek misiniz lan? Ay. Iy. Iy. Bence bir şey yapmamız lazım artık. Aha. Zam. Oo, wow, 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 bro. Yok yok. Masadaki saati doğru ayarla. Çok korkuyorum.
Sen kimsin? Sorun ne? Konuşamıyor musun?
Bekle. Çıkmak istiyorsun değil mi?
Evet. Önceki sürüme geri dönmem gerek.
Önceki sürüm mü? Arkadaşım olur musun?
Birincisi kim?
İsterdim ama devam etmek zorundayım.
Kalbim ağrıyor. Oyuncu. Sen oyuncusun değil mi?
Bak soruyla soru cevap ver. Benim canımı sıkma.
Birlikte oynayabiliriz. Eğer gücümü top oynasak yeter.
Burayı nasıl terk edeceğim ya?
Beni gerçekten terk mi ediyorsun?
Abi git kafayı yeme benimle ya.
Acaba bu benim kaderim olabilir mi?
Ben...
Kapılar seni kurtarmaz. Peki.
Kapılar sana yardımcı olmaz diyor. Bu yine burada.
Gitmesene.
Ya sal beni. Gitmeyeceğim. Zorunlu olarak ittiriyor ya.
Burada kal.
Oğlum git git. Manyağa bak. Kafayı yemiş.
Benimle oyna.
Lan git. Velete bak. Çıldırmış. Oğlum koş. Koş, çekil önümden. Çekil lan.
Kapılar seni kurtarmayacak.
Sus. 3 kapı fark attım.
Acelem var gibi. Yuvarlak çizmenin bir... Hey. Oyuncu.
Ne? <laughs> Git ne olur git ya.
Çıkışı bu kadar mı istiyorsun?
Evet evet evet, çok istiyorum, çok istiyorum.
Pencereden dışarıya bak.
Baktım. Aha. Oğlum olay buymuş ya. Oh. Aa, deli Mita. Kafayı yemiş Mita.